Ece Erken'in istifa etmesinin ardından Söylemezsem Olmaz programında sunuculuk yapmaya başlayan Seda Akgül programa veda etti. Çeşme'de yaşayan ailesinin yanında olmak isteyen Akgül, virüse rağmen programın ara vermesinde sitem etti. Ece Erken'in özel hayatında yaşanan durumlardan dolayı Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programındaki işinden istifa etti. Erken'in yerine ise Seda Akgül ve Seren Serengil getirildi. Sivri diliyle tanınan Seda Akgül ise yakın zaman önce başladığı işinden istifa etti. Her yaptıkları açıklamalarla gündem olan bu sunuculardan Akgül özellikle son dönemde İrem Derici ve Ebru Polat'a söylediği ağır sözlerle gündem oldu. Akgül son olarak da eklem ağrıları sebebiyle hastanelik olmuştu ve kolunda iğnelerle hastaneden kaçarak yayına gelmesiyle dikkat çekmişti. Sosyal medya hesabından basın açıklaması başlığı altında bir video paylaşan Akgül istifa etti.